Tam 3 saat 15 dakika oldu, biz hala bir ateşi yakamadık. Allah kahretmesin Hakan, ne diyorsun bu duruma? Hakan bir şey demiyor zaten.
<laughs> Hakan sürgün oldu.
<laughs> Altuğ sen.
Yakacağız az kaldı.
<laughs> Evet.
Gerekirse abantı yakarım.
Bir buçuk saat sonra dolmuşlar gelecek, gitmek zorunda kalacağız. Artık ne olursa bilmiyorum yani.
Abantı yakacağım.
İşte gördüğünüz gibi alt taraflardan, yani sağ alt taraf yanarken sol üst taraf yanmadı.
Ben bu kömürü yakarım. <laughs> Yakarım kardeşim.
Bu enteresan bir olay. Bakmayın ateş çıktığına. Kömür koz olmadı hala. Köz.
Koz olmadı.
Köz. Hakan'ın keyfi çok yerinde tabii ki. Karnı aç değil. Karnı aç değil.
<laughs> Konuş. Hakan sefaleti oynuyor.
Evet. Altuğ çok fazla, çok bu konularda çok tecrübeli olduğu için <laughs> her şeyi yapıyor Altuğ.
Yandı oğlum, daha ne yazsın ya. Gerekirse saçımı başımı yakarım.
<laughs> Evet. Gerekirse saçımı yakarım, gene de bunu yakacağım dedi. <laughs>
Dur lan.
Biz bugün hiç zaten bir 3 saat 15 dakika sonra da. Evet.
Yanıyor yanıyor.
Hadi yandı. Yandı mı? Yandı yandı. Yandı deseniz oğlum. Yandı. Rezil olmayalım. <laughs> Yanmış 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 hadi. <laughs>
Kömür.